Evet sevgili dostlar, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Güzel bir hafta sonu İstanbul'da uzun bir aradan sonra çok güzel bir yağmur var. Tam böyle yatma havası ama biz işimize geldik. Aşkla, sevgiyle, huzurla, mutlulukla. Çünkü biz bu işi gerçekten seviyoruz. Ben bu kadar niye konuşuyorum? Ne bileyim ben işi böyle yaparken kendimi böyle anlatmayı da seviyorum. Hani bu işim olan duygum herhalde. Neyse şimdi ben size şöyle bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Biz sizlere Türkiye genelinde, ki ben İstanbul'dan dışarı kolay kolay çıkmam. Çünkü Türkiye içine girdiğim zaman, yani başka bir ile gittiğim zaman mesarifler çok oluyor efendim. Yani onu da siz de karşılayamazsınız. Neyse arkadaşlar, biz bu İstanbul içi eksperleme, değerleme raporlarını Türkiye standartlarına göre birebir çıkartıyoruz. Yani bir gayrimenkulün lokasyonunu alıyoruz, tapu bilgisini alıyoruz. Diyorsunuz ki ben 10 milyon lira para istiyorum. Bakalım 10 milyon lira mı diyoruz. Evet, vatandaş 10 milyon lirasını söyledi. 3 ile 6 ay içinde satılırsa 8 milyon, örnek rakamlar veriyorum. 12 ay içinde satılırsa 9 milyon, 3 yılda satılırsa 15 milyon. Örnek. Bunların hepsi benim şu an sallamasyonum. Ben bunları şimdi size ekranda göstereceğim arkadaşlar. Ekrana bir geçelim. Bakın mesela biz burada değer öğren, yani bu bizim kendi sistemimiz arkadaşlar. Konuta giriyoruz buradan. Ben konut yapıyorum şu anda size örnek olarak. Buradan haritalandırıyoruz. Diyoruz ki Küçükçekmece İstanbul, örnek olarak veriyorum tabii bunu. Sonraki adım diyoruz. Hemen size sonraki adıma geçerse, Allah nasip ederse tabii bunu ben size söyleyeceğim. Bilgisayarda bir problem mi oldu? Anladım. Şimdi düzeldi. Evet. Hemen seçiyorum. Bakın lokasyonu gördünüz. Sonraki adım yapıyoruz. Burada apartman, ara kat mı, bilmem ne mi, oda sayısı, bunlar çıkıyor. Hemen burada bulunduğu kat, atıyorum birinci kat. Burada güney, batı, bilmem ne cephesi, doğalgaz, kombi, bunları da şıkları da dolduruyoruz. Ben bunları sadece örnek olarak gösteriyorum. Burada konutun sahip olduğu olanakları diyor. Yani diyor ki hani ne oyun parkı var, işte spor salonu, otopark, güvenlik var mı? Varsa bunları da dolduruyoruz. Buradan yakın mesafedeki emsalleri buluyor ve size orada diyor ki işte bakın siz bu kadar para istiyorsunuz ama esas değeri bu, şu kadar zamanda satarsanız bu şekilde diyor. Biz de bunu şimdi sizin huzurlarınıza çıkartacağız ve bizimle çalışmak istediğiniz zaman biz bu şekilde değerleme yapmadan size rakam veremiyoruz. Çünkü doğru rakamları vermek her zaman en iyisidir. Çünkü ben bu kadar para istiyorum, şu kadar istiyorum, öyle bir şey yok. Sizin istemenizde olmuyor. Satılacak rakamlar belli. Tabii o rakamlar yerini bulur ama ne zaman? Zamanı geldiği zaman. Bakın 6 ayla 12 ay arası diyor şurada. Görüyorsunuz 4 milyon 200. Bakın 6 ayla 12 ay beklenirse, yani diyor ki 4 milyon 200 satarsın 4 milyonluk bir daire, yani 12 ay içerisinde. Yatırımı geri dönüş süresi, yani amortisman 10-12 yılda 4 milyon size amortisman sağlıyor. Tabii bu Türkiye'de enflasyon olduğu için 12 yıla kadar bu daire 5 ile çarpılır. 3 aydan kısa süre beklenirseniz 3 milyon 750 TL. Yani her şeyi burada net size açık açık söylüyor. Ben diyor hani sen istediğin kadar 4 milyon iste, istediğin kadar 5 milyon iste arkadaşlar. Yani o yüzden şimdi burada ben size bütün her şeyi, eksper değerini geleceğim, üşenmeden evinize bakacağım, tapu bilginizi alıp yerine getireceğim. Bu benim işim. Eğer benimle çalışmak isterseniz bedavadan eksper raporu almak, değerleme raporlarını sahip olmak isterseniz, benim gayrimenkulüm kaç para derseniz ben size bunları şıkır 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 hesaplayıp önünüze koyacağım. Ondan sonra beraber yola çıkacağız arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Ofisim İstanbul Sarayları Halkalı Atakent Mahallesi'nde. Telefon numaralarım hemen altta yazacağım. Bunu da öğrenmiş oldum. Neyse çok fazla uzatmayalım. Instagram ve YouTube adresim ugurrealestate 44. TikTok adresim ugurgayrimenkul 07. Beni takipte kalın. Takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da anlatın ve onlar da abone olmayı unutmasınlar. Lütfen, çünkü bu işi severek aşkla yapıyoruz. O yüzden her şeyin bereketi oluyor. Haramdan da korkuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.